Ile müeyyideyle karşılaştığı zaman itiraz ediyor. Kardeşim herkes aynı şey yapıyor. Beni niye cezalandırıyorsunuz?
Hı.
<laughs> En çok karşımıza çıkan şeyler. Ee...
Peki bu şeyle ilgili e, imhotep, e, malum belge ile ilgili geyikler var mı iyi?
Malum belge ile ilgili
Yani malum belge. Malum belge dediğimiz şu hani askeri belge. Var mı onunla
Evet, evet.
var.
ilgili ne geyikler var?
Var. E, bizde de var. E,
Ne deniyor? Belge nasıl tarif ediliyor sözlükte?
ya bir kısım yazar e, varlığına e, inanıyor. Bir kısım e, hikaye olduğunu <laughs> söylüyor. Onun üzerinde e, karşılıklı tabiri caizse zıtlaşmalar oldu. Çünkü bizim şöyle bir olay var.
Sert oldu yani.
Ben hemen onu söyleyeyim. Bizim bütün e, yazar kitlemiz hepsi e, İmam Hatip Lisesi mezunu değil. Bizde İmam Hatip Lisesi mezunu olmayan, fikri olarak sol tarafta olan, ateist olan insanlar da var.
Ama burada yazmak isteyen,
Dolayısıyla mesela bu da, e, bu konudaki e, açılmış şeyler, e, e, başlıklarda karşılıklı zıtlaşmalar çok oluyor. Tabiri caizse o ona, bizim tabirimizle söyleyeyim, ayar veriyor, o ona ayar veriyor. Yani format dahilindeyse biz buna herhangi bir şey söylemiyoruz.
yani düşüncelere şey yok. Düşüncelere geçit var. Yani düşünce üzerinden her şeyi konuşabilirsiniz ama karşısındakine hakaret etmeden.
Hakaret etmeden herkes kendi inandığını savunabilmeli.
O belge üzerinde de herkes söyledi. Bazıları o belgenin sadece bir fotokopi kağıdı olmasını çok eleştirdi. Yani bu ifadeyi çok eleştirdi.
Evet.
Onun dışında yani işte başbakanın sonuna kadar o belgenin peşinde durması ya da durmaması noktasında eleştiriler oldu. Sonra işte e, yine o belgeye gelen gazetecilerin, özellikle sözlükte şunu yaparız. Sabahleyin herkes okuduğu bir köşe yazısını güzelse orada paylaşır, onun altına yorumlar yapılır. Yani onda, oradaki güzel ve kötü noktalar
Fikri tartışmalar yapılıyor üzerine.
Ya bu malum belgede sert tartışma oldu. Gırgıra dönmedi iş.
Çok fazla dönmedi.
dönmedi. Zaten yani e, sözlükte düşünce ön plana çıkıyor.
Ayarlaşmalar daha fazla oldu bizde.
Yani gırgır işin belki de mola yeri. Yani düşünce konuşuyoruz. Biraz da mola mola verelim. <laughs> Sonra yine orada düşünce.
Genelde akşam saatlerinde mesela daha fazla oluyor gırgır olayı. Yani artık yoruluyor insanlar.
Ha akşama doğru. <laughs> İnsanlar işten güçten.
<laughs> Gece gece mesela.